Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprakları hastalanan ve ölmek üzere olan orkideleri nasıl kurtarabiliriz? Bununla ilgili sizlere tüm detayları anlatacağım. Elimde gördüğünüz bu orkidenin yaprakları ileri derecede hastalanmış. Hastalık tüm yapraklara, gövdeye, toprak içine ve köklere bulaşmış. Bakın saksı altında gördüğünüz üzere birçok küçük böcek var. Bu saksı içerisinde böceklerin yuva yaptığını ve artık hastalığın tüm orkideye bulaştığını gösterir. Bakın yuva yaptığı yerleri de görüyorsunuz. Bu tarz orkidelerde yapmanız gereken orkideyi dezenfekte etmek. Birinci püf nokta, orkide yaprakları bu halde ise bunu kurtarmak çok zordur. Bu yüzden orkidenin gövde kısmından kesiyorum. Evet, orkidenin gövde kısmını kestim. Keserken kökleri kesmiyoruz bakın. Kökler gayet sağlıklı duruyor. Şimdi orkide saksısını boşaltıp bunu dezenfekte edeceğim. Bakın gördüğünüz üzere böceklerin yuva yaptığı yerler belli ve toprak içerisindeki birçok böcek de köklerin maalesef çürümesine sebep olmuş. Bütün toprağı iyice temizleyip yıkayacağım ve böylelikle orkidenin köklerindeki çürüme boyutunu da görmüş olacağız.
Çürüyen orkide köklerini keseceğim. İlk olarak orkidemizin köklerini dezenfekte etmek için bir sıvı bitki besini hazırlayacağım. Bunun için sarımsak kullanacağım. Sarımsak çok güçlü bir antioksidan özelliği olan bir sebzedir. Bunun için orkidelerinizde böceklenme varsa, hastalık varsa mutlaka sarımsak kullanmanızı tavsiye ederim. İki diş sarımsağı küçük dilimlere ayırıp bir gübre hazırlayacağım. Eğer orkideleriniz çok fazla hastalık ilerlemediyse, tamamen böceklenmediyse orkidenizin saksısını değiştirmeden direkt gübre olaraktan da ayda bir kere verebilirsiniz. Elimdeki kavanoz yedi yüz mililitrelik bir kavanoz. Doğradığım sarımsakları kavanozun içerisine koyuyorum. Ve üzerine alabildiği kadar arıtma suyu ya da çeşme suyu ekleyebilirsiniz. Ve bunu bir hafta ben bekleteceğim. Bir hafta sonrasında bunu orkidelerinizde kullanabilirsiniz. Daha önceden bir hafta beklettiğim sarımsaklı suyu kullanıyorum. yüz elli mililitre bir su bardağının içerisine koydum. Bunu boş bir kaseye koyuyorum ve üzerine bir litre su koyacağım. Bu bizim orkidemizin köklerini dezenfekte etmek için yeterli olacak. Şimdi ikinci aşama çürüyen orkide köklerini kesmemiz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken, çürüyen orkide köklerini sadece kesiyoruz. Yani sararan bütün kökleri kesmiyoruz. Orkide köklerinin sararmasının nedeni ise uzun süre saksıda kalmasından kaynaklanıyor. Bu yüzden içi boşalan, tel gibi olan kökleri sadece keseceğim.
Çürüyen kökleri kestim. Daha önceden orkide köklerini dezenfekte etmek için hazırladığım sarımsaklı suyun içerisine koyuyorum. Sarımsaklı suyun içerisine tamamen daldırabilirsiniz. Özellikle gövde kısmını da sarımsaklı suyun içerisine batırın ve çıkarın. Bütün kökleri bu suyun içerisine koyup iki saat bekleteceğim. iki saat beklettiğim suyun içerisinden orkideyi çıkarıyorum. Şimdi son kez bir sudan geçireceğim. Sarımsaklı suyu üzerinden, e, atabilmek için. Hafif suda köklerini bu şekilde geçiriyorum. Evet, saksımı da yıkayıp dezenfekte etmiştim. Şimdi saksımı artık yeni toprağıyla buluşturabilirim. İlk olarak drenaj oluşturması için saksının en altına bu şekilde, e, küçük taşlar koyuyorum ve üzerine şimdi orkideyi oturtacağım. Orkidenin köklerine zarar vermeden hassas bir şekilde saksının içerisine yerleştiriyorum. İkinci olarak ben genellikle yosun kullanıyorum. Bunlar daha önceden ormandan toplayıp dezenfekte ettiğim yosunlar. Kurutuyorum ve ihtiyaç oldukça kullanıyorum. Orkidenin özellikle orta kısmına ve en altına doğru yosun koyarak yeni kök çıkarmasına yardımcı olacağız. Nem olayını da dengelemiş olacak. Ve hemen yosunun üzerine de çam kabuğu koyacağım. Çam kabuğu da yine orkide toprağı için en ideal topraklardandır. İsterseniz Hindistan cevizi kabuğu da kullanabilirsiniz. Elimdeki çam kabuğu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Ve videolarımı sevdiklerinize paylaşıp daha fazla kişiye de ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz.
Evet, artık saksım hazır. Son işlem olarak toz tarçın kullanacağım. Toz tarçını kestiğimiz yere döküyoruz. Burayı dezenfekte edecektir. Toz tarçını döktükten sonra orkidenin toprağı çok kuruydu ve suyunu vereceğim. Ve bu suda iyice toprak nemleninceye kadar bekleteceğim. Yaklaşık olarak alttaki, bakın tabaktaki su ile birlikte otuz dakika bekletin. Ve daha sonra son önemli püf nokta, bu tarz orkidelerde eğer yaprağı yoksa mutlaka sera etkisi oluşturuyoruz. Bakın üstü delikli, mutlaka delikler koymanız gerekiyor içinin küflenmemesi için. Bu şekilde kapatarak yoğun nem sağlayacağız. Ve bu işlem, e, bol ışık alan özellikle bir pencere kenarına konumlandırmanız gerekiyor. Daha önce aynı yöntemle uyguladığım ve sonuç aldığım birkaç orkidemi de sizlerle paylaşacağım. Bakın yine aynı, e, yöntemle uyguladığım bir orkide iki ay öncesinde yapmıştım. Ve gördüğünüz üzere şu anda büyük bir yaprağı var. Ve aynı zamanda bakın gövde kısmı artık kurumuş ve yeni kökler, yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor. Bu işlem bakın yeni keiki çıkarmasını da kolaylaştırıyor. Gördüğünüz üzere küçük bir yeni kökler ve küçük bir keiki çıkarıyor. Zaman içerisinde bu keiki giderek büyüyecektir. Yani orkide yaprakları yeniden büyüyecek ve yeni bir orkide olacaktır. Hemen sizlerle diğer iki orkidemin sonuçlarını da paylaşmak istiyorum. Bu da yine aynı yöntemle uyguladığım diğer bir orkidem. Bakın sera etkisiyle hiç yaprağı olmayan orkide gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde iki ay içerisinde küçük bir keiki çıkarır. Eğer oda ısınız ve neminiz yüksekse bir ay içerisinde de bu tarz orkideler sonuç çıkarır. Bakın iki tane daha keiki çıkarıyor. Bir ve iki tane daha keiki çıkarmaya başlamış. Yani orkide bu yöntemde birden fazla keiki yani yavru orkide çıkarabilir. Gördüğünüz üzere bu da, e, yine orkidemin keiki ile büyüdüğü ve hiç yaprağı olmayan bir orkide. Hemen sizlerle son orkideyi de paylaşmak istiyorum. Bunlar benim sürekli yaptığım ve sonuç aldığım orkidelerim.
Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında sorularınız varsa sorabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yine hiç yaprağı yokken keiki çıkaran ve zaman içerisinde büyüyen orkidelerimi de sizlerle paylaşıyorum. Bu yapmış olduğumuz yöntem yüzde yüz sonuç verir. Sadece sabırlı olmanız ve orkidelerinizi düzenli aralıklarla sulayıp bol ışık almasını sağlayabilirsiniz. Bu aşamada tabii ki isterseniz sıvı bitki besinleri de dönüşümlü olarak muz kabuğu, yumurta kabuğu suyu gibi sarımsaklı su vererek ayda bir kere orkidenizin gelişimini hızlandırıp hızlı bir şekilde yeni yapraklar, yeni kökler çıkarmasını sağlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.